2014'te Kırım'dan ayrıldım ve o zamandan beri Ukrayna Savunma Kuvvetleri'nde görev yapıyorum. Kırım'da yaşadığım sırada asker değildim. Zorunlu askerlik yaptım.
Каждый мужчина должен бороться.
Rus işgali altında yaşayamazdım. Bu yüzden Kırım'dan çıkış yaptım.
Нельзя складывать.
Her erkeğin mücadele etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Тут такой вариант выехать.
Boyun eğmemelisiniz. Kırım'da direniş gösterme imkanım olmadığı için yarımadadan ayrılma seçeneğini değerlendirdim.
Не было возможности.
Evet, Donetsk ve Lugansk bölgelerinde görev yaptım.
Да, я проходил службу Луганской, Луганской да,
Yani 2022'ye kadar askeri olarak Donbas'taki operasyonlarda yer aldım.
Ну да, нашел.
Geniş çaplı işgal saldırısı başladığında Donetsk bölgesindeydim. Buna hazırdım.
Я был готов к этому,
Ruslar bundan yaklaşık bir yıl önce sınırımızda teçhizat yığmaya başladı.
все это было
Saldıracaklarına dair bir dizi işaret verdi. Yani ben şahsi olarak buna hazırdım. Ama doğruyu söylemek gerekirse Lugansk ve Donetsk bölgelerine saldıracaklarını, bu kadar geniş çaplı saldırı başlatacaklarını düşünmüyordum.
такого масштаба, если честно,
Ve tabii Kırım'dan saldıracaklarını tahmin ediyordum. Ancak Kıyıv ve diğer bölgelere gireceklerini beklemiyordum.
Луганский, полномасштабного, думал, там более интенсивно гоняют, большие потери.
Çatışmalar daha yoğun, daha çok kayıp var. Çok yoğun saldırılar devam ediyor. Gerçek savaş.
Они убивают всех.
Onlar herkesi öldürüyor.
То есть перед
Önlerinde kim olursa olsun onlar için fark etmez.
все равно там, вы видите их тактику, разрушают,
Yıkıcı taktikleri herkes görüyor. Kent, köy fark etmeksizin yok ediyorlar. Önlerine çıkan herkesi öldürüyorlar.
неважно, города, население.
Amaçları hepimizi tamamen yok etmektir.
Они идут и убивают всех, всех.
Hayatta kalmak istiyorsak biz onları yok etmeliyiz. Farklı birliklerde savaşan Kırım Tatarları ile iletişim halindeyim.
Я понимаю, у нас есть связи, как бы как каждый старался, что
Belli nedenlerden dolayı fazla dikkat çekmemeye çalışıyoruz. Birbirimizi tanıyoruz. Herkesin elinden geldiği kadar savaştığını düşünüyorum. Savaş devam ederken vatandaşların siyasi farklılıkları unutması gerektiğini düşünüyorum.
момент мы должны забыть
Halk, başkomutanımız olan Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, Genelkurmay Başkanı Zaluzhny etrafında birleşmeli.
власть, если есть и
Bu zamanlarda siyaset yapmamalıyız, savaşmalıyız.
при внимание делу.
Düşmanlarımızı yok etmeliyiz.
Я считаю, сейчас мы должны объединиться вокруг нашего верховного
Ondan sonra aramızda konuşuruz. Şu an en çok birliğe ihtiyacımız var. Halkın çoğunun Rusya'nın bizi fiziksel olarak yok etmek istediğini anladığını düşünüyorum. Bu yüzden halkın bu kısmı ekonomik sıkıntılara katlanıyor.
главкома Збройных сил российских.
2014'ten sonra her zaman Rusya ile geniş çaplı savaşa gireceğimizi biliyordum.
Вот. Но у меня никогда
Her zaman Kırım'a Ukrayna Savunma Kuvvetleri askeri olarak girmek isterdim.
с ними
Savaşı Kırım'da bitirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
войне.
Bu benim motivasyonum.
И
Maalesef herkes bu anı göremeyecek. Bana göre evet, Kırım'ın Mariupol, Herson ve Harkiv'in kaderini paylaşacağını düşünüyorum.
мое мнение, я считаю, что
Yani büyük çatışma olacak. Ukrayna ordusu girdiğinde onlar bize toplarla saldıracak, biz ise cevap olarak onlara ateş açacağız. Bu benim şahsi fikrim.
это просто
Onlar yerleşim yerlerimizi bombalayacak ve suçu Ukrayna ordusuna atacaklar.
потому что мы будем заходить, они
Donbas'ta kentleri nasıl yerle bir ettiklerini gördüğüm için bu şekilde olacağını düşünüyorum. Ve büyük olasılıkla böyle de olacak.
нет, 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 будут бить.
Çünkü onlar boşuna bu kadar siper hattı inşa etmedi.
Savaşın hızlı biteceğini düşünmüyorum. Biz Kırım'a girerken onların ellerinden geldiği kadar karşı koyacağını biliyorum. İnsanlar doğru yaptı. Kırım'ı terk etmeseydiler askere çağrılacaklardı ve savaşa gönderileceklerdi. Çok kez savaşmak istemeyenlerin cephede teslim olabileceklerinden bahsedildi ama çatışma durumunda bunu yapmak çok zor. Dolayısıyla bu insanlar doğru seçim yaptı. Birçok insanla konuşuyorum ve Kırım'daki çoğu kişi hala bu savaşın boyutunu anlamadığını görüyorum. Çoğu hala 2014'teki gibi olacağını umuyor. Belki abartıyorum ama saldırılara hazırlıklı olmakta fayda var. Savaşma taktiklerini gördüm. Bu yüzden Kırım'da da aynı şey olacağını düşünüyorum.
У многих такая надежда, что
Ukrayna ordusu çatışmalarla Rusları Kırım'dan çıkardıktan sonra yarımadada askeri idare kurulacak.
может быть
Kırım'ı işgalden kurtarma planı üzerinde şimdiden çalışılıyor. Nüfusun hepsi denetimden geçecek. İnsanların sıkı denetimin yapılacağını anlamasını istiyorum. Herkes kontrolden geçecek. Belki yalan makinesinden geçenler olur. Kimse bunun kolay olacağını beklemesin. İlk başta kimseye güvenemeyecekler ve normal bir şey. Bana göre tüm denetimler yapılana kadar herkes şüphe altında olacak.